Neden bu kadar düşünüyorsun ki? Biliyor musun teyze? Önceden evliliğin hayat boyunca tutulması gereken bir söz olduğuna inanırdım ben. Ama Bayhan hayatıma girdi gireli anladım ki dünyada gerçekten aşktan ötesi yokmuş. Ve siz birbirinizle hem aşkla hem de nikahla bağlısınız. Lütfen düşünme teyze. Hiçbir şeyi düşünme. Lütfen inan bana, senin yerin kocanın yanı. Lütfen ona git teyze.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Evet teyze. Gerçekten böyle düşünüyorum. Çünkü tek doğru bu. Teyze, artık seni her gün göremeyeceğim. Tekrar ne zaman görüşürüz? Bunu sadece Allah bilir. Ama teyze, ne olursa olsun sakın şunu unutma. Zoyan her zaman senin yanında olacak teyze.
Ben de bir gün hepimizin birlikte olması için dua ediyorum.
İnşallah.
Ben Şirin'i seviyorum.
Asaf'a onu çok sevdiğimi söyle. Ve mümkünse beni affetmesini.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.